Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Rusçada tonlama konusunu ele alıyoruz. Çünkü doğru vurgu ve tonlama konuşmamızı daha doğru hale getirir ve anlamı güçlendiriyor. Rusçada tonlama intonatsiya şeklinde ifade edilir ve tonlama yapısı da intonantsionnaya konstruksiya ve kullanımı Rusça cümlenin anlamını belirleyen önemli unsurdur. Bunları böyle sıraladık. İntanın sonuna konstruksiyon adi, 2, 3, 4, 5 şeklinde. Yani tonlama yapısı 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde. E, tonlama yapısı 1 e, bildirim cümlelerinde kullanılır ve ses sonunda düşer. Yani cümlenin sonunda ses düşmekte. Örneğin ya doğma ben evdeyim. Tonlama yapısı 2 ise Soru kelimeli sorularda yani soru zarflı başlayan cümlelerin başta yükselen bir tonla kullanılır. Örnek. Gıdiye anı. Gıdiye biraz daha yüksek sesle söylüyoruz. Nerede? Anı. Anı nerede? şeklinde. Tonlama yapısı 3 ise evet, hayır sorularında ses sonunda yükselen bir yapıya sahip. Yani Eta tvaya kniga. Bakın sondaki kelime biraz yükseltiyoruz. Eta tvaya kniga. Bu kitap senin mi? Tonlama yapısı 4. Emir ve öneri cümlelerinden net bir düşüş gösterir. Ne gibi? Mesela Sluşay minya. Sluşay minya. Beni dinle. Tonlama 5'te şaşkınlık ve duygusal ifadelerde dalgalı bir ton içerir. "Ka krasiva gibi. Kak krasiva "Ka nasıl da krasiva güzel. Ne kadar da güzel gibi. Yani şaşkınlık ve duygusallık ifade eden cümlelerde kullanılır. Şimdi buna tek tek tekrar burada açıklıyoruz. Dolama yapısı bir bildirim cümlelerde kullanılır, yani açıklama, bildiri, bilgi içeren basit cümlelerde kullanılır ve mutlaka cümlenin sonunda ses düşüyor. Bu okla da bunu gösterdik burada. Örneğin, Yavuçu Ruski yazık. Yavuçu ben öğreniyorum. Ruski yazık. Rusça'yı öğreniyorum. Сегодня хорошая погода. Bugün Сегодня хорошая güzel Pagoda, hava güzel. Anton doğma. Anton evde. Yani bütün cümlelerde basit cümlelerde sona doğru cümlenin ne yapıyor? Ses düşüyor. Tonlama yapısı 2 ise özel soru cümleleri yani soru kelimesi ya da soru zarfları içeren cümlelerde kullanılır diyebiliriz. Örneğin diye nerede? kagda, ne zaman, почему, neden gibi zarfla başlayan cümleler, soru zarfları ile başlayan cümleler. Yani soru kelimesi vurgulanır ve son kısımda ses harfi düşer. Örnekler. Gıdiye dıybı. Bakın başında soru zarfı ne yaptık? Biraz daha yüksek sesle söyledik. Gıdiye dıybı. Sen neredeydin? Когда ты придешь? Когда? NE zaman? Ты придешь? Geleceksin. Почему ты не пришел? Neden gelmedi? Yani soru zarfları yüksek, Cümleyin sonuna doğru düşen bir, hafif düşen bir tonlama. Tonlama yapısı 3. Cevap bekleyen, evet, hayır sorular için kullanılır. Soru kelimesi içermeyen ya da evet-hayır sorularında kullanılır. Cümlede vurgu olan kelimesi ya da hecesi yükselir. <laughs> Burada da okla ne yapıyor? O heceye gelince söyleyeceğiz. Yani yükseliyor tonlama. The student. The student. Burada hece. Normalde de student kelimesinde hece. Bu ye hecesine düşüyor. Burada bir tık daha yükseltiyoruz. The student. Sen öğrenci misin? Ana doğu ama. Ana doğu ama. O evde mi? Это твоя книга. Это твоя книга. Senin kitabın mı bu? <laughs> yani gördüğünüz gibi Türkçede ne var burada? Aslında soru kipleri görüyoruz. Sen öğrenci misin? O evde mi? Bu senin kitabın mı? Ama Rusçada bu yok. Rusça'da bu kipler ne alıyor? Bu tonlama yapısı dediğimiz olay alıyor. Yani sesleri ki bizim konuşurken ya da soru sorarken kullandığımız ses tonumuza göre soru mu soruluyor? Cevap mı veriliyor? Yoksa emir mi var? Ee, yoksa şaşkınlık bir ifade mi ediyor? Bunlar hepsi e, tonlamaya göre anlıyoruz. Evet. Tonlama yapısı dörde gelince bunlar da emir cümleleri ve kesinlik bildiren cümlelerde kullanılır. Ve cümlede vurgu güçlü olur. Genellikle ses düşerek biter cümlede. Örnekler mesela İdi suda İdi suda Buraya gel слушай внимательно, слушай внимательно, Dikkatlice dinle Скажи мне правду. Скажи мне правду. Bana gerçeği söyle. Başta yüksek, sona doğru düşen bir ses. Tonlama yapısı beşe gelince bu da ünlem ve şaşkınlık cümle cümleler için kullanılır. Yani duygu ve şaşkınlık ifade eden cümlelerde ses yüksek başlıyor ve sona doğru düşüyor. Örnekler. Kak krasivo. Kak derken ilk cümle ne yaptı? Yüksek başladı. Kak krasivo. Hafif böyle sonra sona doğru düşüyor. Ne kadar güzel. Ogo. Skol'ko lyudey. Vay, ne kadar çok insan var. Kak vkusny tort. Kakoy? Ne kadar da vkuslu tort lezzetli bir pasta. Burada da yine diyalog örnekleri getirmek istiyoruz. Tonlama yapısı ile ilgili. Yani burada verdiğimiz diyalog örneği Anna ve Gavriat Akni. Yani Anna ve Aliye bir kitap hakkında konuşuyorlar. İlk cümlemiz tonlama 2. Yani yükselen tonlama soru kelimeli başlıyor. Anla diyor ki Kto eta Kto yükseliyor. Kim? Eta bu. Yani bu kim? Alek'ten cevap geliyor ve daha e, düz bir cümle. Basit bir cümle ve ton düşük. Eta moy drug. Eta moy drug. Bu benim arkadaşım. Ana bu defa yine tonlama yapısı 3 kullanıyor. Yükselen tonlama ve soru cümlesi devam ediyor. Это твой друг. Это твой друг. Bu senin arkadaşın mı? Şeklinde. Yine Ali ne yapıyor? Basit bir cümle olan tonlama yapısı birle cevap veriyor. Da, et a Evet, bu benim arkadaşım kısa hikaye de oluşturdum arkadaşlar. Burada Zooparki hayvanat bahçesinde Zoopark hayvanat bahçesi. Burada yine cümle yani hikaye tonlama yapısı 2 ile başlıyor. Yani soru kelimeli bir cümleyle ve yükselen tonlamayla başlıyor. Lena'nın cümlesi Gdiye tigr Gdiye nerede? Tigr kaplan nerede? Saşa cevap veriyor ona. Cevaplar ve düz, basit cümleler, bildiri cümleler ne dedik? Daha tonlama ne yapıyoruz? Düşük. Yani tıkta. Kaplan orada. Yine Lena soruyla devam ediyor. Bu defa ne yapıyor? Burada tonlama yapısı 3. Eta tigr. E ta tigr. Bu kaplan mı? Cevap görüyoruz yine düşüyor. Sasha diyor ki da eta tigr. Evet bu kaplan. Lena yine tonlama yapısının yüksek olanı kullanıyor. Yani şaşkınlık ve hayranlık ve dalgalı tonlamayla devam ediyor. Kakoy on krasivi. Kakoy. Ne kadar da o ve güzel. Yine Sasha da Emir ve öneri olan net tonlamayla cevap veriyor. Tonlama yapısı dörtle. Paydium da her şey. Haydi devam edelim şeklinde. Evet bu tonlamalar arkadaşlar önemli ve bunu nasıl kullandığımızı burada gördük. Umarım faydalı olmuştur. Eğer sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hoşçakalın.